yirmi üç Nisan yalnızca çocukların bayramı değil, aynı zamanda hayallerin, geleceğin ve umudun simgesi. Bugün bu özel günde milyonlarca çocuğa ilham veren bir kahraman hikayesine kulak veriyoruz. Hayalleriyle sahalara çıkan, tutkusuyla ve azmiyle dünya futboluna yön veren Tsubasa Ozora'nın yolculuğu. Gelin dilerseniz bu muhteşem karakteri dilim döndüğünce baştan sona anlatayım. Daha önceki videolarımda belirttiğim gibi futbol sadece bir oyun değil, tutku, azim, dostluk ve hayallerin peşinden gitmenin hikayesidir. Bugün sizlerle Japonya'nın en büyük futbol efsanesinin hayaline, tüm dünyaya ilham olmuş bir karakterin hikayesine dalıyoruz. Tsubasa Ozora Japonya'da doğmuş sıradan bir çocuktu. Ancak onu diğer çocuklardan ayıran çok özel, spesifik bir yeteneği vardı. Futbol topu adeta onun bir parçasıydı. Daha küçücük bir çocukken bile topu ayağından düşürmeden saatlerce oynayabiliyordu. Tsubasa'nın futbola olan ilgisi daha bebekken geçirdiği bir kazayla başladı. Küçükken annesiyle birlikteyken bir futbol topu onun hayatını kurtardı. Bu olay onun kaderini belirleyen ilk andı. Ailesi, özellikle denizci olan babası, onun hayalini her zaman destekledi. Tsubasa ve ailesi babasının işi nedeniyle sık sık şehir değiştirmek zorunda kaldılar. Ama Tsubasa gitti her yerde futbol oynamanın bir yolunu bir şekilde buldu. Tsubasa'nın hikayesinde dönüm noktası Nankatsu şehrine taşınmalarıydı. Burada Japon futbolunun en yetenekli gençleriyle tanıştı. Kaleci Genzo Wakabayashi, defansın dinamosu Ryo Ishizaki, zeki oyun kurucu Misaki Taro ve diğerleri. Tsubasa Nankatsu'nun okul takımına katıldığında takım vasattı. Ancak onun liderliğinde takım kısa sürede Japonya'nın en iyilerinden biri haline geldi. Wakabayashi ile olan ilk rekabeti zamanla büyük bir dostluğa dönüştü. Nankatsu'nun rakibi Meiwa ve onun yıldızı Koshiro Hyuga olan rekabeti ise Japon futbolunun en sıkı, en çetin kapışmalarından biriydi. Hyuga'nın güce dayalı olan tarzı ile Tsubasa'nın teknik futbol anlayışı yıllarca çarpıştı.
Geliyorum. Mutlaka ceza sahası dışından bir gol atacağım. Bunu yapacağım.
Ortaokul yıllarında Tsubasa Japonya'nın genç milli takımına seçildi. Burada Wakabayashi, Hyuga, Misaki, Matsuyama gibi oyuncularla birlikte ülkesini uluslararası turnuvalarda temsil etti. En unutulmaz turnuvalardan biri Fransa'da düzenlenen Gençler Dünya Kupası'ydı. Bu turnuvada Japonya, Almanya, Arjantin ve Brezilya gibi güçlü takımlarla karşılaştı. En büyük rakiplerinden biri Almanya'nın efsanesi Karl-Heinz Schneider ve Brezilya'nın yıldızı Carlos Santana'ydı. Milli takım maceraları Tsubasa'nın sadece Japonya'da değil tüm dünyada tanınmasına neden oldu. Onun oyun tarzı, fair play anlayışı ve kararlılığı birçok futbol sever için ilham kaynağı haline geldi. Tsubasa'nın hedefi sadece Japonya'da değil, dünyada en iyisi olmaktı. Bu yüzden genç yaşta Avrupa'nın yolunu tuttu. İlk olarak Brezilya'da Sao Paulo'da futbol oynadı. Burada teknik yönünü daha da geliştirdi. Ardından Avrupa'nın dev kulüplerinde Barcelona'nın genç takımı Catalunya ile anlaştı. Burada Rivaldo gibi dünya yıldızlarıyla çalıştı. Onlardan birçok şey öğrendi. Başlangıçta fiziksel gücü ve dil konusunda sıkıntı yaşasa da zamanla Avrupa futboluna da damga vurdu. Teknik kapasitesi, stratejik oyun görüşü ve soğukkanlılığı ile önce B takıma sonra A takıma yükseldi.
Hünerlerini göster.
Katalunya takımına katılabilecek kadar iyi misin görelim Tsubasa, hadi!
Burası Er Meydanı ve mücadele başladı.
Tsubasa artık sadece yetenekli bir futbolcu değil, aynı zamanda lider ruhlu bir kaptandı. Japon milli takımının da liderliğini üstlendi. Dünya Kupası'na hazırlık süreçlerinde hem teknik direktörlerin hem de genç oyuncuların gözdesiydi. Rivaldo'dan öğrendikleri, Misaki ve Hyuga ile olan bağları, saha dışındaki örnek davranışlarıyla Tsubasa gerçek bir rol modele dönüştü. Yaşadığı sakatlıklar, form düşüklükleri ve Avrupa'daki baskılar onu yıldırmadı. Her zaman futbol sevgisiyle ayağa kalktı çünkü onun için futbol bir yaşam biçimiydi.
Hey! Bu Katalonya B'de oynayan Tsubasa değil mi?
Evet.
Hani şu Katalonya genç takımında oynamaya başlayan ve sadece üç maçta on gol atıp on asist yapan harika oyuncu değil mi bu? Demek ki artık A takımında.
Yani sen de mi onu tanıyorsun yoksa?
Ha, elbette tanıyorum. Tsubasa Ozora'yı tanımayan mı var?
Evet, bu kadar konuştuk ettik. Tsubasa'nın hikayesini özet bir şekilde sizlere aktarmaya çalıştım. Peki Tsubasa karakteri bize bu seride neyi gösterdi? Arkasında yatan mesaj neydi? Tsubasa Ozora'nın hikayesi sadece çizgilerle çizilmiş bir animenin ötesinde, bu bir çocuğun bir topun peşinden koşarken aslında bir hayalin peşinden koştuğunu, düşe düşe büyüdüğünü, her düşüşte daha güçlü kalktığı bir yolculuk. Tsubasa bize bunu göstermiş oldu. Hayal etmek sadece çocuklara özgü bir ayrıcalık değil, inanan herkesin en büyük gücüdür. Çünkü bir çocuğun hayali doğru kalple beslenirse bir gün bir ülkenin gururuna, bir dünyanın ilhamına dönüşebilir. Evet, bu sadece bir başlangıç. Bu seride daha nice efsane karakterlerin hikayesini birlikte keşfedeceğiz. Eğer sen de bu yolculukta bizimle birlikte olmak istiyorsan kanalımıza abone olmayı unutma. Çünkü hayaller paylaştıkça büyür ve belki bir sonraki kahraman senin favorin olur.